Evet, bugün Seferihisar sınıfımızda bahçede çalışma yaptık. Hava da güzeldi. Evet, arkadaşlarımızın çoğu gitti. Artık biz de birazdan gideceğiz. Evet, Ayşin'cim, Ayşin Dilek Hanım, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Ay çok güzel bir resim ya. Bir kaldırır mısın bize doğru şöyle bir bakalım.
Evet ya, yani hakikaten.
Evet, çok zorlu bir çalışma. Kaç taneden bitti?
15.
15. Evet, 35-50 ebatında master'ını yaptı evet arkadaşımız.
Master master olmuş abi.
Çok zorlandık mı?
Zorlanmadım hocam. Gayet zevkli, basit.
Çok basitti değil mi? Yani sen yaparsın.
Çok güzel ama evet.
Hadi bırak bakalım, hadi bir bakalım detaylarına. Şöyle bize doğru çevir. Evet. Zorlandın. Şunu altına koyabileceğim mi? Şöyle biraz kalkık dursun. Heh. Evet arkadaşlar bakın. Allah, muhteşem detaylar bakın arkadaşlar. Şurada tek tek yaptı arkadaşımız bunları. Bakın şöminemiz var. Şöminenin derinliği var şurada. Buradan görüyor musunuz derinliğini? Onu bile oluşturduk. Bakın. Burada bir derinlik var zaten şurada. Evin içinde zaten bir derinlik var. Muhteşem bir derinlik var. Bunları nasıl yaptınız? Anlatın bakalım.
Önce dokusunu verdim.
Hı hı.
Sonra kestik. Kenarlarını boyadık.
Ben hafta sonları tutuyorum pazar.
Ve form verdim.
Evet, bakın içerideki elde görüyor musunuz? Evin ağaç döşemelerini bile yaptık. Allah'ım, Allah'ım, şu filemize bakın. Şu filemize gördünüz mü? Bakın. Muhteşem çalıştın Dilekçim.
Sayenizde hocam.
Evet bakın bunun arkasında asetat var. Bu çünkü fener biraz böyle cam şeyi oluşsun diye. Hatta şurası tabii burası da cam arkadaşlar. Şimdi siz göremiyorsunuz da bakın. Şuradan cımbızı şöyle kaldırayım. Şuradan şöyle bir sokacağım bakın. Gördünüz mü? Arada boşluk var. Çünkü burası da bakın şu altta bir tane daha pencere var. Bu öndeki pencere. Şu alttaki pencere bakın o mesafeyi bile boşluk verdik. Oradaki tahtaları bile ağaç tahtaları bile döşedi arkadaşımız. Evet Güler Hanım çok güzel bir iş çektin. Benim olsa keşke dedin herhalde. Evet. Evet bakın.
Çiçekleri, ağaçları hep ilk çalıştım. Bu resimdekilerin hepsi ilk.
Evet. Evet bakın. Şu hasır sepetimiz var. Bunu da tek tek ördü arkadaşımız. Bunu birkaç defa tekniğini göstermiştim ben. Çok güzel ördü. Çok güzel yaptı. Üzerine şerit yaptı.
Şu anda şu geldi aklıma.
Bakın. Camları var burada.
Yapmam lazım ki
Bakın.
Sağ olun hocam.
Teşekkürler hocam.
Evet.
Evet. Hava bugün güzel diye dışarıda yaptık. Evet, evet. Bakın. Görüyor musunuz? Buraya deniz yaptık. Kanomuz var.
açlık uyku mu getiriyor?
Evet, şeker düşüyor.
Bakın o kadar güzel yapmışsın ki. Eline sağlık.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, şurada derinliğimiz var bakın.
Şeker düşüyor ya.
Bisikletimize.
Kan şekeri düşüyor.
Şöyle bakın.
İyi ki yolumuz size rastladı hocam.
Şurada. Teşekkür ederim. İyi ki de siz de benim öğrencim olmuşsunuz. Şimdi ben burada bir çiçek yapıştırmadım. Onu özellikle yapıştırmadım. Senin yapıştırmanı istiyorum çünkü.
Şeker düşünce
Şu.
Evet. Uyku.
Evet. O fark etmiş miydin?
Hayır hocam, hiç bakmamıştım.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bunu şuraya güzelce yerleştirelim. Tamam mı canım?
Tamam.
Yapıştıralım. Bazı kısımlarını şöyle bisikletin şu kısımlarının, bak şu kısımlarının arkasına sokacağız. Tamam mı? Hani şuraların arkalarına sokacağız.
Evet.
Onu ben özellikle buraya bıraktım. Onu sana söyleyecektim. Araya başka şeyler karıştı. Evet, çift yaptı bakın. Çimenlerimiz var. Çimenlerimizin üzerine şey yapabiliriz. Yeşille biraz hani böyle çıkaracağım mı şu yeşil bir aç bir şeyini, kapağını.
Boyayabiliriz.
Kur'ancı olur,
Evet. Bakın.
fotoğraf var.
Gördün mü? Yeşille böyle ara ara hani o beyazlıkları kaybolsun diye. Bu renk biraz daha buna çok uygun değil. Bunu biraz daha uygununu bulursak çimenlerimiz çok daha güzel görünecek. Ha, aralarda beyazlık var. Onlar kötü mü? Hayır, değil. Bunlar da böyle hani sararmış solmuş gibi duruyor. Onu yapalım oldu mu Dilekçim sonra uygun bir şey bulup.
Evet.
Şimdi bakın burada iskelemiz var. Bakın köpek burada ayakta duruyor. Sadece şu kısmından yapıştırdık. Burası, şurada bir kot farkı var. Bakın şurada. Burası daha aşağıda. Şöyle yandan bakayım. Evet, bakın yandan baktığınızda şu kot farkını görebiliyorsunuz. Bakın burada da bir mesafe var. Şurada. Çok zor bir çalışma tabii ki. Yani şuradaki kayığımızı bile bakın. Şurada benim
Bu resimde var.
kayığımızın bile detayını, iç bükeyini, dış bükeyini yaptık arkadaşlar. Bakın.
Kerem yapamıyor yani.
Burada incecik bir şey var.
Bir resim dağıttı.
Lamba var. Bunun arkasına kalın asetat yaptık.
Orijinaline sadık kalmak durumundayız.
Burada ağacımız var. Yine detaylı yaptı. Taşımızı döşedi arkadaşımız. Evet. Şimdi bakın şurada merdivenin boşluğunu görüyor musunuz? Burada da bir boşluk var tabii ki. Bakın. Burada da bir boşluğumuz var. Oltamız var. Oltamıza misina yaptık arkadaşlar. Gerçek misina yaptık. Siz de yapabilirsiniz. Böyle. Bakın buraya kadar tutturduk. Buradan tutturduk silikonla. Bir de şuradan tutturduk. Evet, kovamızın bakın detayına. Buraları deldik.
Şöyle bir yandan bakalım mı? Ne yapmışız? Bakın. Montajın yüksekliğini verdik şuradan. Alt taraftan. Çok güzel, çok farklı bir çalışma oldu. Kapıya bakın. Kapının detaylarını görüyor musunuz? Şu kabartmayı. Şuradan. Şu bakın. Ne kadar güzel yapıştırmış arkadaşımız. Şu fileyi oymuş tek tek. Önce bir ana zemin var. Üzerine de şu kısmını oymuş ki bakın aradaki farkı. Şunları ayrı ayrı döşedi. Ay ay, çok güzel oldu. Dilekçim eline sağlık.
Teşekkür ederim hocam. Sizin de elinize yüreğinize sağlık.
İnşallah daha zor resimlerde. Bakın şuradaki arada boşluk var şurada. Onu da göstermiş olalım. Yandan da hiçbir kötü görüntü yok.
Hocam bizim gelişme hızımız nasıl?
Güzel.
Yani bize aldığınız dönemle şimdiki arasında.
Tabii şimdi önceden makas diyordum, cımbız diyordum. Cımbız istediğimde makas veriyordunuz. Makas istediğimde kretuar veriyordunuz ya da işte buna benzer bir şey. Yani hızlı hızlı. Silikon deyince ne yapacağınızı bilemiyordunuz. Hızınız güzel tabii ki. Yani ilk başladığınız döneme göre. Bakın bunu da çok güzel yaptı. Görüyor musunuz detayı? Muhteşem çalıştın ya Dilek.
Teşekkür ederim hocam.
Şöyle bakalım son bir karşıdan. Evet. Kuşlarımız var. Kuşlarımızı da yaptık. Onu da. Evet. Şu kuşlarımız var bakın. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim hocam.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Çok sağ olun.